Türkiye Yüzme Federasyonu'nun başkanlığına geçerli iki yüz on yedi oyun yüz kırkını alan Erkan Yalçın yeniden seçildi. Beşinci olan ve Mali Genel Kurulu'nda Başkanlık Divanı'nın oluşturulmasının ardından gündem okunarak oylandı. Genel Kurul'da başkanlık için mevcut başkan Erkan Yalçın'la Uğur Oral Oral da aday oldu. Genel Kurul'da kullanılan iki yüz yirmi oyun üçü geçersiz sayıldı. Bu oyların yüz kırkını alan Erkan Yalçın başkan seçildi. Diğer adaysa yetmiş yedi oyda kaldı. Başkanlığa seçilen Erkan Yalçın amaçlarının sadece spora hizmet etmek olacağını belirtti.
Yunus Emre diyor ki, başarı gayrete aşıktır diyor. Biz de size aşığız. Hep beraber daha güzel başarılara adım atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz. Büyük bir aileyiz. Hepinize teşekkür ediyorum.